Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün iki tane deste şeklinde, yani iki taş gördüğünüz üzere evleneceğim kişi kim açılımı olacak. Ee, beyaz taş birinci deste ve yeşil taş ikinci deste. Burada durdurup videoyu odaklanabilirsiniz. Ben birinci desteyle başlıyorum. Evet sevgili birinci deste, beyaz taşı seçenler açılıma hoş geldiniz. Şöyle koydum kenara taşı. Ee, sizin evleneceğiniz kişi kim arkadaşlar? Kısmetinizdeki kişi kim? Buna bakacağız. Şöyle yapacağım. Evet, evleneceğiniz kişi kim? Nasıl biri? Ee, şöyle bir kartları alalım. iki, üç. Şuradan devam edeceğim. Arkadaşlar bu insan e, büyücü, gördüğünüz üzere ilk kart. Şimdi burada gördüğünüz üzere büyücü kartı, e, yani bir şeyleri yapma potansiyeli olan, yaratan, e, kreatif bir insan karakteri görüyorum. Her burç elementinden e, olabilir veya enerjisi moduna göre böyle m, gösteriyor olabilir bunları. Şu anda e, gelen burç elementi e, ateş grubu ve su grubu arkadaşlar. Burada ileriye dönük e, hedefleri olan ve bu hedefler doğrultusunda ilerleyen tutkulu bir insan görüyorum. Karakteri bu. Ve bu insan oldukça duygusal arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kupa şövalyesi olarak bir ay içerisinde hayatınıza girecek olabilir veya zaten hayatınızdadır, siz farkında değilsinizdir. Size adım atacak diyebilirim. Ee, burada gelen kartlar devamı niteliğinde. Bu insan arkadaşlar evet çok kreatif, çok girişimci ama bir şekilde e, birileri tarafından manipüle ediliyor olabilir veya sabote ediliyor olabilir. Bu durumlarla çok karşılaşıyor olabilir veya kendi kendine bu duruma getiriyor olabilir zaman zaman. E, bu insan patron e, enerjisinde arkadaşlar, imparator enerjisinde. Biraz egoları olabilir e, ama bu daha çok imparator enerjisinde oluşunu finansal ve iş anlamında gösterdiğini görüyorum. Ve yakın bir geçmişte bu insan e, ayrılık yaşamış olabilir ve aşk acısı çekmiş olabilir. E, kalbi kırıkmış, toparlayıp size gelecek. Bunu da e, bir bilgi olarak bazılarınıza aktarıyorum burada. Herkesin böyle olacak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü bu bir kolektif, yani her ne kadar destelere ayırsak da bu e, bireysel bir okuma değil.
Burada baktığımda şu anda kendisinin yalnız olduğunu ve bir taşınma sürecinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ee, bir şeyleri kafasında netleştirmesi gerektiğini ve bir ortamdan veya bir fiziksel olarak bir yerden ayrıldığını veya bir gruptan ayrılacağını görüyorum. Çünkü oldukça e, yani hiç beklemediği olaylarla karşılaşmış, bir süreçten geçmiş ve sizinle tanıştığında neler olacak? Ben bunu merak ediyorum. Sizinle tanıştığında neler olacak? Arkadaşlar sizinle tanıştığında mahkeme kartı geldi. Burada e, hayatında birçok şeyi sorgulayacağını görüyorum ve bir ders alıp size geleceğini görüyorum. Burada bu yaşadıkları tamamen e, ders ve işte gerçek aşkını bulduğunu söylüyor burada. Yani sizinle karşılaşınca bulacak. Hani yani diyecek ki aa bu benim gerçek aşkımmış ve bu önceki yaşadığım her şey bana bir dersmiş. Ve burada bakalım. Yıkıldı kartlar. Evet. Başka ne düşünecek? Bakın üç tane büyük arkana kartı geldi. Yani size olan, yani sizinle tanıştığı andan itibaren hayatında onun büyük ve kalıcı değişimler olacağını görüyorum. Size direkt eylem geliyor arkadaşlar. Evet. Bakalım. Bu insan, şu kart neden geldi? Evet, bu insan zamanında sevdiği halde bir yeri veya bir kişiyi terk etmek zorunda kalmış. Ee, ve bu yüzden duygularını hep içinde tutmuş, derinde yaşıyor. E, fakat zamanla size açılacağını görüyorum. Yani önceki deneyimi biraz ilişkinizi etkileyecek diye görüyorum. E, evlilik durumlarında ne kartlar geliyor? Yani evlilikle ilgili. Çünkü sonuçta evleneceğiniz kişi, kaderinizdeki kişi bu kişi. Arkadaşlar çok tutkulu bir başlangıç yapmak isteyecek evliliğe dair. Fakat benim çalışmalarımın, çabalarımın sonucunu görebilir miyim? Ben idare ettirebilir miyim? Hani bir e, sonuçta iki kişinin sorumluluğu olmuş oluyor ikinizin de üstünde. Ve bunu yapabilir miyim? Evet, sıfırdan bir başlangıçla bunu yapacak ve bir kutlama görüyorum burada. Güzel. Şimdi bir de başka bir desteden kartlarla devam edeceğiz. Bunları şuraya koyayım, karıştıracağım. Evet. Sizin aranızda neler olacak? Onun size hisleri ne olacak? Sizin ona hisleriniz ne olacak? Şimdi sizin ona hisleriniz şu taraf olsun.
Onun size hisleri bu taraf olsun. Çok güzel kartlar geldi. Evet. Neden bu geldi? Peki. Ve aranızda neler olacak? Arkadaşlar. Tamam. Şimdi bütün kartlar görünüyor diye düşünüyorum. Ee, sizin hisleriniz arkadaşlar, siz onunla birlikte yeni bir çevre edineceksiniz ve daha sosyalliğiniz ön plana çıkacak veya o kişinin sosyalliğini daha böyle hani seveceksiniz diyebilirim. Ee, veya bu kişiyle yapacağınız aktiviteler olsun, hani onun yani yaşam tarzınız ya da hani, e, seveceksiniz ve ona karşı çok sadık olacağınızı görüyorum. Ee, ve burada e, bir yazı, bir yani burada gerçi hani bağlılıkla ilgili olabilir. Burada hani evlilik e, veya ne olabilir? Ona olan aşkınız, bazılarınız şairseniz, yazarsanız bu yaratıcı yönünüz ortaya çıkabilir ve çok güzel e, eserler ortaya çıkabilir. Burada baktığımda e, size karşı gelecekteki bu partnerinizin oldukça güzel düşünceleri, hisleri var ve çok şanslı olduğunu düşünüyor size sahip olduğu için. Ve burada neden mezar kartı verdi? Ee, bunu bir düşünmem lazım arkadaşlar. Hani bir şeylerin bitmiş olması ne anlama geliyor? Burada belki de bazılarınız için bu kişi ikinci bir şans için gelmiş olabilir size. Bir ihtimal. Yani yeni bir başlangıç için bir şans daha verir mi bana? Böyle bir ihtimal için gelmiş olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa, yani gelecek olabilir daha doğrusu. Ben gelmiş diyorum ama gelecek olabilir. Eğer böyle bir ihtimal yoksa bunu düşünmeyin arkadaşlar. Ve burada ortak olarak bakıyorum neler olacak. Evet, her ikiniz de artık bir şeyleri hayatınızdan çıkartıyorsunuz, kesiyorsunuz, atıyorsunuz veya kesinleştiriyorsunuz diyelim bazı durumları ve sonrasında en büyük hayaliniz gerçek oluyor arkadaşlar. Bakın gündemde ne var? İletişim kuruyorsunuz beraber ve bir aile kuruyorsunuz. Çok güzel geldi. İkinize de şifalanma ve aile, yani ağaç, şu tam mutluluk. Ve çok tutkulu bir ilişkiniz oluyor ve kadersel diyor arkadaşlar zaten ve evleniyorsunuz. Bakın görüyor musunuz bu kartı?
İşte böyle ve şimdi e, zaman alacağız. Zaman derken evet aslında zaman alabiliriz ve charmlarla harf bakacağız. Bir de birkaç sembol. Şunları da alalım. Arkadaşlar zaman e, birli ve üçlü vakitler. Birli ve üçlü vakitler sizin için önemli. Ve burada baktığımda şuraya koyabilirim. Gözüküyor sanırım bu. Burada bir şirin baba, bir bilge insan olduğunu görüyorum. Size yardımcı olabilir, destek olabilir. Partneriniz veya siz çok spor yapıyor olabilirsiniz. Aranızda spiritüel bir bağlantı olduğunu hissedeceksiniz. İkinci bir şans için gelenler olabilir veya gerçekten sen benim e, şansımsın diyecek olabilir veya yıldız gibi parladığınızı görüyorum. Burada birileri ayak bağlamaya çalışabilir ama bir işe yaramayacak. Onları takmayın. Burada mavi bebekle ilgili bir durumlar söz konusu olabilir. Yani bebek, nasıl desem, yani bazılarınızın çocuğu olabilir. Bazılarınızın da arkadaşlar evlenince erkek, yani oğlu olabilir. Burada izleniyorsunuz. Bu insanla tanıştıktan bir süre sonra izleneceğinizi görüyorum. Veya bu, yani siz genel olarak stalklanıyor olabilirsiniz. Ve burada baktığımda bağlılık e, görüyorum. Birbirinize karşı sadık. Ve evet arkadaşlar, işte yüzük geldi. Burada gördüğünüz üzere e, bir evlilik teklifi var. Su grubu burcu olabilirsiniz veya o su grubu burcu olabilir veya yazın tanışacak olabilirsiniz. E, I ya da İ harfi, R harfi, S ya da Ş harfi, P harfi, V harfi, Van'ın V'si, M harfi arkadaşlar. Bu harfler adında veya soyadında olabilir veya sizin adınızda soyadınızda. Ama onun adı soyadında olabilir daha çok. Açılım bu şekildeydi birinci deste. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste yeşil taşı seçenler, açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kartları karıştıracağım ve sizin açılımınıza başlayacağım. Evet arkadaşlar, bakalım gelecekteki partneriniz, evleneceğiniz kişi nasıl biri? Bakalım bu insan nasıl biri? Bakalım neler olacak?
Ne görüyorum ben burada? Kupaların sekizlisini görüyorum. Yani burada bir yeri terk etmek durumu söz konusu. Bu insan şu anda bulunduğu konumu veya bulunduğu yeri veya kişiyi, kişileri terk ediyor olabilir. Bir takım sebeplerden dolayı yeniliğe, başlangıç, yeni bir sayfa açmak istiyor olabilir hayatında. Ve yeni sayfa açtığı zaman diliminde sizinle tanışacak diye görüyorum arkadaşlar. Bu insan aslında e, gayet halinden memnun, hali vakti yerinde bir insanmış. Ama bir takım sebeplerden dolayı e, bulunduğu konumu, durumu, yeri terk etmek istemiş ve yeni bir anlaşma, büyük ihtimalle bir iş anlaşması olabilir veya yaptığı bir yatırım sebebiyle bir yeniliğe adım atmış arkadaşlar. E, bu insan evet aslında aşık olacak, aşık olacak ama e, şu kararsızlığın sebebi ne? Ben onu merak ediyorum. Yani neden? Arkadaşlar şöyle, bu insan e, bunu hak edip hak etmediğini, yani size öyle bir aşık olacak ki sonra diyecek ki ben bu aşkı hak ediyor muyum, hak etmiyor muyum, bu gerçek mi değil mi? Biraz daha belki korkacak yani, hani bu kadar böyle tutkulu bir şey bence hayatında yaşamamış ve beklemiyormuş. Ve e, burada işte diyecek ki bir dakika, hani bu gerçek olabilir mi? Sonra da ama gelip size duygularını sunuyor ve gördüğünüz üzere bir teklif geliyor. Bu insan hangi su grubu burcu çıktı arkadaşlar en çok? Su grubu burçlarından olabilir veya tılsım, yani toprak enerjisi olabilir. Nasıl soracaktım? Birinci destede sordum ama unuttum. Bu insanla nasıl tanışacaksınız? Bunu soracaktım. Bu insan, ha pardon. Bu insan hayatınıza girdikten sonra aranızda neler olacak? Bu insan hayatınıza girdikten sonra görüyor musunuz? Direkt aşıkların çıkması. Yani bu insan hayatınıza girdiği anda siz bu insanla bir aşk yaşamaya başlıyorsunuz. Ee, İmparator enerjisinde geldi. Aslında birinci desteyle çok bir fark yok arkadaşlar. Ee, çoğu kart benzer geldi o kadar karıştırmama rağmen. Yani hmm, kolektif aslında. Ve arkadaşlar burada baktığımızda e, egoları olan, E, kendini çok büyük veya çok sorumluluk sahibi veya çok, sorumluluk sahibi derken çok şeyden sorumlu. Yani böyle patron havasında gösteriyor olabilir ki öyle de olabilir. Ama içinde her zaman e, aslında o konumda olmadığını hisseden bir insan. Bu aslında onun iç problemleri, yani bu bizi ilgilendirmiyor ama böyle bir karakteri olduğunda bize gösteriyor. Demek ki birileriniz, burada beni izleyen bazı kişiler için önemli bu. Ee, yani burada acemi aslında, içinde hala öğrenen, çabalayan, bir şeyleri yapmaya çalışan birisi var. Ee, veya sizin için çok çabalayacak olabilir. Hani böyle e, sizin kalbinizi kazanmak için çok çabalayacak, bir şeyler yapacak olabilir. Ee, sizin aslında ruh eşi bağlantınız var arkadaşlar. Burada görüyorum veya ikiz alev bağlantısı bazıları için diyebilirim. E, aşıklar üstüne kupa ikilisi attı. Çok güzel. Yani uyumlu olacaksınız. Çok uyumlu olacaksınız ve birbirinize aşık olacaksınız. Bu kadar olur arkadaşlar. Buraya bir e, ne alalım? İkinci deste yorumlara kalp bekliyorum. E, bu durum bir an önce aktive olsun diye. Arkadaşlar bunu niyete alıyorum ve öyle de oldu diyelim. Kupa onlusu geldi. Yani happily ever after. Burada e, sonsuza dek mutlu yaşadılar gibi bir masal durumu söz konusu. Yani çocuklarınız olacak, güzel, mutlu bir aile kuracaksınız, güzel vakitler geçireceksiniz. Bu insan ileriye dönük hep bir şeyler yapmak istiyor, hedefleri var. Aynı birinci destede çıktığı gibi benzer özellikler. Ee, peki siz tanıştınız ve evliliğe dair düşünceleri neler bu insanın diyeceğim ama e, zaten burada çıktı aslında hani niyeti. Ama evliliğe dair şu anki düşüncesi arkadaşlar e, biraz yani benim önce bunu finanse edebilmem lazım diyor. Evliliğe dair düşüncesi şu anda biraz uzak arkadaşlar. Neden? Çünkü kadersel böyle, yani zamanı gelince kadere inanıyor ve hani zamanı gelince bu zaten olacak diyor. Ee, kendisi geçmişteki bir takım deneyimleri, yani evlenmiş ayrılmış olabilir veya böyle bir zorla evlendirilmeye çalışmış olabilir veya artık bilemiyorum nasıl bir senaryo olduysa, nasıl bir şey başından geçtiyse bayağı başı yaralı gördüğünüz üzere burada ve diyor ki aman aman diyor, şu anda diyor yok öyle bir şey yapamam. Ama sizinle tanışacak, sizinle güzel vakit geçirecek, sizi tanıyacak. Ee, sonrasında diyor ki kadersel, yani zaten olacaktır ama zamanı gelince diyor. Peki gerçekten öyle, yani zamanı gelince size gelip de evlilik teklifi edecek mi? Ee, bir denge arkadaşlar. Şu an kendini buna gerçekten hazır hissetmiyor. Ee, bunun için Sizinle zamanı gelince net bir iletişime geçecek ve bunu size söyleyecek ama şu anda değil. Yok, şu anda değil arkadaşlar. Bunun nedeni ne? Ben bunu soracağım. Gerçekten bence bu insanın atlatamadığı şu anda bir travması olabilir. Ee, nedir bunun sebebi? Arkadaşlar çok çalışmış, çok çabalamış ve birine teklif e, yapmış yani daha öncesinde e, ve bunun karşılığını alamamış. Bu olabilir. Onda çok yara yapmış olabilir bu darbe. Veya bu yüzden işte ikinci bir şey, e, ikinci bir sefer bunu sormaya ve reddedilme korkusundan dolayı bunu yapmıyor olabilir veya yapmak istemiyor olabilir. Veya arkadaşlar e, hiç öyle bir şey yaşamadıysa da bu korku onu durduruyor. Son bir kart. Yani evet ama bu durum sona erecek ve o kendine gelip böyle bir değişip silkelenip gelecek ve bu durumu değiştirecek diyebilirim. Şimdi burada sizin ona hisleriniz ne olacak onu tanıyınca ve onun size ve ortak. Şöyle sizin ona hisleriniz, onun size hisleri. Arkadaşlar bu kadar olur. Bunlar e, iki kart. Geçen destede gelen e, onun size hisleri kısmındaki şey sizin ona hisleriniz kısmındakiydi. Ortak. <clears throat> Arkadaşlar sizin e, ilk başta ona böyle bir e, çocuksu, yani böyle nasıl desem sizin hayalinizdeki çocukken böyle yani düşündüğünüz veya hani e, masumca bir yaklaşımınız, hissiyatınız olabilir. Ama bir yandan da şunu düşünüyorsunuz. Acaba o gerçekten e, ana karakter mi? Yani asıl benim partnerim olacak kişi mi yoksa değil mi? Bunu düşünüyor olabilirsiniz ve tutku oldukça fazla olacak sizde. Hmm, karşınızdaki partneriniz size çok sadık olacak ve hmm, böyle ve burada çevre çıktı, yani sosyallik veya böyle beraber yapacağınız aktiviteler, dışa dönüklük ya da hani böyle sizin bu yönlerinizi sevecek olabilir ve e, iletişim, yani Sizinle çok iyi bir iletişim içinde olduğu için mutlu olacak olabilir. Romantizmin kapısı açılıyor sizler için. E, fakat burada bir yandan da sizin bu güzel vakitlerinizi dışarıdan merak eden insanlar olacak arkadaşlar. Sizin çok fazla etrafınızda düşman olacak. Yani bunu maalesef söylüyorum. Hani bir ya da birden fazla ama burada ortada yılan çıktı. Neden çıktı? Yılanın üstünde zar attı. Risk yani. Burada riskli bir takım durumlar var arkadaşlar. Bir üçüncü kişi olabilir. Buna dikkat edin. Ya sizin tarafınızda sizden hoşlanan ama sizin bilmediğiniz ya da onun tarafında geçmişten olabilir. Ee, burada bir şeylere detaylı bakmak durumu söz konusu ve bol bol seyahat edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Veya bir taşınma durumu söz konusu olabilir. Yani detaya bakıp da şu insanları fark edip bunlardan uzaklaşmak durumu da söz konusu olabilir. Kim bu yılanlar ve sizden ne istiyorlar? Ah, bu geldi. Ne istiyorlar? Bir sözleşmeyle ilgili dertleri var. Zaman geçtikçe, evet bakın görüyor musunuz? Hem bu erkek hem de bu kadın. Yani bunlar zaman geçmeden bir an önce bir şeyleri e, halletmek. Yani belki eski eşidir atıyorum. Sizinle evlenmeden bir an önce bir şeyleri e, ondan alabildiği kadar almak olur. Ya da bir sözleşme yapmak olur. Ya da bir hani anladınız mı? Bir kağıt işleri var bunların. Bir çıkarları var yani. Buna dikkat. Evet, bir sır, bir gizem söz konusu bu konuda şu an. Ama yani aşkınız hepsinin üstünde geldi arkadaşlar ve şanslısınız. Bu yüzden sakın üzülmeyin. Sadece dikkatli olun. Şimdi zaman için rakam alacağız ve e, isim için harfler alacağız. Arkadaşlar zaman beş beş, beşli vakitler ve beş sizin için çok önemli. Burada şimdi e, şu charmlar. Arkadaşlar sizin e, ruh eşi bağlantınız var. Daha henüz o kişiyi bulmadınız. Bunu gösteriyor. Aşk, gerçek aşkınız bu insan. Gördüğünüz üzere sizi çok seviyor. Siz de onu izleniyorsunuz arkadaşlar. Göz var üzerinizde. Bunu biliyorsunuz ya da bilin, farkına varın. Gerçekten e, stalk, yani birileri sizi gizli gizli izliyor veya maske takıyor diyebilirim. Etrafınızda dolanıyor diyebilirim. Düzeltmeniz gereken bir konu var. Sizi böyle e, kendine bağlamış, e, size zarar veren. Bununla ilgili yeni bir gelişme olacak. E, geçmişten bir durum söz konusu olabilir bununla ilgili. Ve bir evlilik teklifi evet gelecek. Bu iki desteğe de geldi. Çok güzel. Zaten evleneceğim kişi açılımı yaptık ve buna uyumlu bir şekilde e, geldi sembol. Kutlama yapacaksınız arkadaşlar. Belki doğum gününüz. Bir kolye alınabilir size. Belki partneriniz alacak ya da başka biri.
Ee, burada harfleri şimdi size söyleyeceğim son olarak. H harfi, B harfi, F, O ya da Ö, T, L, U ya da Ü, W, M, H harfi yine, A, T, O ya da Ö, U ya da Ü, A harfi, L harfi, D harfi ve G harfi arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada dedim mi gezmeye gideceksiniz veya şık bir yemeğe çıkacaksınız. Ve bakın burada bu ayağın içinde de hangi harf gelmiş görüyor musunuz? Ayakkabının içine harf E harfi, E harfi de gelmiş arkadaşlar. Ee, açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.